Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Yarın yapılacak olan deneme sınavı için gerekli bilgilendirmeyi yapmak üzere sizlere bu videoyu çekiyorum. Öncelikle arama motorumuzun U R L yazdığımız kısmına realist nokta istem nokta k on iki nokta t r yazmanız gerekmekte. Bu sayfa biraz geç açılabilir. Yenilemenize gerek yok, sayfayı biraz beklemeniz gerekmekte. İstem Uzaktan Eğitim Portalını kullanırken, e, girdiğiniz kullanıcı adı ve şifreniz burası için de geçerli. Ben şu anda örnek olması açısından bir arkadaşınızın kullanıcı adı ve şifresiyle beraber buraya giriş yapıyorum. Sizler de yarın kendi kullanıcı adınız ve şifrenizle beraber buraya giriş yapabileceksiniz. Ana sayfa açıldığında sınavlarım ve sınav sonuçlarım kısmını göreceksiniz. Bizler öncelikle sol taraftaki sınavlarım kısmına tıklayacağız. Yarının tarihiyle beraber buraya bir deneme sınavı tanımlanacak size. Şu anda o deneme sınavı buraya tanımlanmadığı için henüz ben, e, deneme simülasyonu üzerinden size göstereceğim. Sol taraftaki başla butonuna tıklıyorum. Sınav saatinizde siz de buraya tıkladığınızda sınav sorularınızı görebileceksiniz. Yukarıda derslerimiz görünmekte. Türkçe, matematik, din kültürü. Örneğin matematik sorularına geliyoruz. Burada soruları görebilmek için burada sorular tam olarak görünmüyor mesela. Bu kısımdan büyütüp küçülttüğünüz zaman sayfayı tam olarak görebiliyorsunuz soruları. Her bir soruyu okuduktan sonra optik kısmına gelip bir A diyelim ki iki B, üç C şeklinde işaretliyorsunuz. Optikten de sorularımızı aynı şekilde. Sizlere tavsiyem her bir ders için ayrı ayrı kaydet butonuna basmanız. Aksilik yaşadığınız bir durumda elektrik kesintisi olabilir, internet kesintisi olabilir. Cevaplarınızı tekrardan burada kayıtlı görebilmeniz için her bir dersi burada kaydetmeniz gerekmekte. Türkçeyi bitirdik diyelim ki, matematiği bitirdik, din kültürünü bitirdik. Tüm sorularımızı cevapladık. Sınavı bitir butonuna basmamız gerekiyor. İşaretlemiş olduğunuz tüm cevaplar kaydedilerek sınavınız sonlanacaktır. Emin misiniz diyor. Evet butonuna tıklamanız gerekmekte. Sınavınız tamamlanmıştır. Tamam diyoruz.